Bugün üç Haziran iki bin yirmi bir Perşembe. Herkese merhaba, sevgiler, selamlar. Yine sizlerle beraberiz. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, son videomuzda canlı bakteri uygulaması yapmıştık. Mikrobiyal ürün olan. Bundan sonra bakın e, ağaçların renklerindeki canlılık, gerek sebzelerdeki renklerindeki canlılık hemen göze çarpıyor. Faydalı bir ürün gerçekten. Bakın şöyle dut ağacımız var. Karşıda muşmulamız var. Şimdi arkadaşlar sizlerden ayrı kaldığımız zaman içinde patateslerimizde ilk hafif boğaz doldurmasını yaptık. Balkabaklarımızdan bakın şu köşede ilk fide olarak diktiğimiz balkabağımızın üzerinde çiçek var. Diğer toprağa tohum olarak attığımız balkabaklarımızda çıkış var. Yaklaşık dört beş gün içinde filizlenmeye başladı. Kavunlarımız yine bakın sürgün vermeye başladılar. Fasulyelerimiz de bakın kendileri artık boylanmaya başladı. İpe sarılma durumuna geldi. Biz de bakın iplerini hazırladık. Daha önceki hazırlamış olduğumuz profilden bir sistem var. Onu kurup iplerine bağladık. Hazırlar. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bizim tespit çubuklarımız var. otuz santimlik ipin bu ucu ona bağlı. Diğer ucu da yukarı bağlı. Fasulyemiz büyüdükçe buraya sarılacak. Arkadaşlar şu sırada hatırlayacaksınız. E, tohumdan kaynaklı dışarıdan getirdiğimiz tohum eski bir tohummuş, çıkmamıştı. Başka bir yine dışarıdan gelen başka bir tohum uyguladık. Bakın sayılı birkaç çıkış var. Ama istediğimiz sonucu alamazsak yine burada fasulyeden farklı bir e, sebze yetiştirebiliriz. Bakın diğer fasulyelerimiz de gayet güzel. Ocaklarda şöyle bir tanesini şöyle sayalım. Şöyle bakın. on beş tohumun tamamı çıkmış hemen hemen. Çıkmayan olanlar olabiliyor tek tek. Onlar da biraz derine düştüğü için daha sonra çıkışlar başlıyor. Sayıyı tamamlıyor. Bakın şurada yine kavunlarımız. Gelişmeleri gayet güzel.
Ağaçlarımızda bakın şurada armut ağacımız var. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar esas tehlike bundan sonra başlıyor. Çünkü pazar günü başlayan ve dün de devam eden yağışlar söz konusuydu. Bu yağışlar kesildikten sonra normal olarak hava sıcaklıkları artacak ve bundan sonra esas dikkat etmemiz gereken bir dönem. Çünkü e, fungusitler ve yaprak bitleri harekete geçecek. Sebzelerimize ve ağaçlarımızın yapraklarına yaşamaya çalışacaklar, çoğalmaya çalışacaklar. Biz de bunun için önlem olarak bunlar başlamadan koruyucu, önleyici tedbir almamız lazım. Bunun için de ilaçlama yapmamız gerekiyor. Bakın burada yine domateslerimiz için de iplerini hazırladık. Şurada da çileklerimiz var. Çileklerimizi de yine bakteri uygulaması sonucu bakın meyvelerde irileşmeler var. Kızarmalar var. Şöyle. Evet. Bugün önleyici, koruyucu ilaçlama yapacağız. Bunu yaptıktan sonra yine bahçemize hümik asit uygulaması yapacağız. Çünkü ilk e, topraktan gübre uygulamasını yapacağız. Onları da yaparken yine sizlerle paylaşacağım. Bakın bu arada eriğimizin de yine rengi gayet güzel. Yaprakları canlı. Yalnız bakın yukarıda üst özellikle sürgün dallarda sanki evet yaprak bitisi salgını başlamış gibi. Aşağıda genç sürgün bulalım bakalım. Şuradan. Bakın şu evet yaprak. Evet şurada bak. Burada başlamış. Gördünüz mü? Hemen başlamış. Piramit dediğimiz yaprak biti. Yapraklarını öz suyunu emerek besleniyorlar. Zaten yaprağın bakın şekli, duruşu normal değil. Hemen belli ediyor kendisini. Başka var mı? Şuraya bakalım. Bunlar da yok. Daha yeni başlamış. Şurada var. Henüz yeni olduğu için bunu hemen önleyebiliriz. Bugün bu işi koruyucu ilaçlamayı yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese kolay gelsin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler. Hoşça kalın.